Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ın ilk bölümünü çekeceğiz. 0 kupa. Bu hesap arkadaşlar bizim 10. bölüme kadar ne kadar kupa kasabileceğimizi gösterecek arkadaşlar.
Bu arada challenge.
Şimdi bir de challenge'ımız var. Challenge paralı değil de birazcık dayaklı. Şimdi kardeşim yanımda.
Hayır, cezalı.
Ya cezalı aynen.
Böyle istediğim şeyi verebilirim.
Şimdi kardeşim bana challenge'lar verecek. Kardeşimin challenge'larını eğer kaybedersem, mesela şu an ilk Shelly ile cezalar verecek. Mesela bir oyunu kazanamadım diyelim. Bu challenge'ı kaybettiğimde bana vuracak. Bu tarzda bir challenge'ımız var.
Her kaybedişte bir dayak.
Eğer bir tane arkadaşlar karakter çıkarırsak da çok güzel olur.
Bir karakter çıkarırsak da
Videonun
ceza olsa da hiçbir şey yapmayacağım.
tamam. Bugünkü amacım bu arada arkadaşlar koltuğa kadar gitmek. Şimdi maça geçelim.
Oo, koltuğu geçersin oğlum videoda ya.
Şimdi ben maça gelip geliyorum arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar. Oynuyoruz. Lan ne yapıyorsunuz? Lan! Lan! Nasıl kaybediyorum? Bu Stars'ı arkadaşlar. Merak ediyorum. Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar
Challenge'ım ne bu arada?
benim challenge'ım
Hayır o kadar değil mi? Aa, tek başlık diyorum. Kaç iki kere?
hiç ulti kullanmadım.
Abi neden? Ya kardeş ben oynanmaz zorunda. Ya tamam. Benim geri sayalım. Bana ya. Abi lütfen lütfen. Hayır. Hayır. Lan ulti kullandım. Dur bari maçı kazanalım. Abi kaybedeceğim.
Hem de maç.
Abi acıyor. Aa, abi acıyor. Abi çok acıyor.
Yapacak bir şey yok abi.
Gerçekten omzum çok kötü oluyor.
Yapma o.
Aa, abi çok kötü acıdı ya.
Maçı kazanamadıysan.
Let's do this!
Ekstra devam edeceksin. Diğer açana kadar.
Bu arada abi şeyini aç.
Kutuları şimdi açmayacağım.
Kutu açılımı mı yapacaksın?
Birazcık fazla biriktirmek istiyorum. Gençler daha ilk maçtan video 3 dakika olmuş. Biraz hızlı ilerliyoruz ama neyse. Şimdi ikinci video şeye geçeceğiz. Bakalım. Oyna. Hadi.
Let's go get him!
Şimdi geldik.
Yok abi.
Increíble!
Hiç tarz.
Ne? Abi çok saçma, böyle görevler veremez.
Bunun işte
Ya ben oha! 200 seviye. 200'den fazla bir şey vermiyor. Abi yine izlemek istemiyorum. Oynanmıyor. Ne? İmkansız bir çok imkansız. Baksana. Lütfen kazanalım da ben hiç dayak yemeyeyim. Yine kazandım.
Increíble!
Bu eli de başardık.
Ben oradan
Brawl Pass'teki kutumuz var biliyorsun ki, onu açalım sıra.
bas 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 bas.
Vallahi. Bu her şeyimiz arkadaşlar, ileride yükselteceğiz.
Zaten abi şey ya.
Böyle
Altı kutu var işte. No.
koltuğa kadar hiçbir şey almayacağım. Yani hiçbir şey, yani bu karakterler dışında
Koltuk kadar hiçbir şey almıyor.
ya önceki ödülleri aldığı da. Hadi savaş kutusu. Tamam.
Tamam.
Nita'yı da alıyorum arkadaşlar.
Şimdi bizim amacımız arkadaşlar 10.000 kupa. Bu hesabı 10.000 kupa yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar bu arada yani ben de o kadar güçlü değilim. 101 kupayım. Daha bugün açtım arkadaşlar hesabı.
Sütüye gelmeye çalışacağız.
101 kupayım ben de. Bugün açtım. Öyle.
Şöyle 50.000'e kadar falan yolumuz olur inşallah. Şuradan hemen yükseltmelerini yapalım. Yapabildiğimizi yaptık. Nita'mız var. Şimdi bunu da bir ayarlayalım. Şimdi bunun challenge'ını vermeden önce ücretsiz bir ödülümüz var.
Dur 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 dur. İlk önce challenge'ı vermem lazım. Sonra işler kötüleşiyor. Düşünmem lazım challenge'ı.
Bu arada diğer video Supercell ID'ye bağlanayım mı? Bunu da belirtirsiniz. Girişine direkt Supercell'le başlarız. Supercell ID ile. Haberleri.
Oyunda
Çabuk söyle, video uzuyor.
bir dakika.
Ya yeter hadi.
Amacımız elmas kapmada 8 tane elmas al.
Arkadaşlar şimdiden özür dilerim, tüm elmasları aldım.
Maçta
Şöyle bir elimi alıştırayım. Ya almayın lütfen. Lütfen almayın. Oo, benim 8 tane bunu almam gerekiyor. Tamam 3 oldu. 3 oldu.
maç sonrası döveceğim.
Tamam maç sonu şey. Hayır lütfen. Ölemem, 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 ölemem. Ayıcım biraz dayanamam. Bekle, 4 oldum. Maç bitimine kadar bir de 8 yapacağım. Oradaki Rosa benim üstüme koşarsa gider. Elmaslar.
Ölmedi.
Abi 7 olduk, çok güzel. Bekle lütfen. Lütfen lütfen. Tamam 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 lütfen lütfen. Sakin doruklan durun abi. Çekelim hemen. 9 aldım. Şunu da şöyle. Lütfen lütfen. Sakın lütfen. Tamam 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 tamam, dur dur dur. Lütfen. El Primo içeri girerse ben ölürüm. Tamam. Hadi arkadaşlar.
Lütfen. Sorun ne?
Evet.
Yes!
Kaç tane kazandı? Kazandı.
Evet, yeni kutumuz da geldi. Brawl Pass'lere katılacağım bu arada.
Arkadaşlar bana daha ikinci kutudan direkt
Rosa is my name, Botany's my game.
Yani uğurlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bana daha ikinci şu Brawl Pass'ten Brawl Pass'ten daha ikinci kutuda Poco çıkmıştı. Başka bir şey çıkmamıştı.
<laughs> Şimdi efsane. Bu arada bu eli de challenge'sız oynayalım. Tek hesaplaşmayı açacağız.
Bu kaç tane?
1,5 dakikada bir oyun kullanalım. Şimdi challenge'sız oynayacağım ve dikkatli oynayacağım için hiçbir sıkıntım yok. Direkt istediğim oyun var. Daha
Güzel.
İyi açtık oyunu biz.
Adam da böyle.
Tamam. Ve tamam. Bize Primo'nun yanında falan var. Tamam, silahları var. Var. Alın uğraşın abi siz. Enayi gibi. Hop sen mi kanka? Basamadan ama. En güzel. İyi ilerliyoruz. İyi. Tamam arkadaşlar. Orada bir elmas derken yok. Bir elmas bana gerisi. Sağlık. Tamam neyse
Arkadaşlar
8 elmas 11 dakika hayır. Çabuk çabuk bitirmem lazım videoyu.
o bu.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım videoyu beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı ve daha çok videolarımı paylaşmayı unutmayın.
Abi şunu al. Bunu al ama. Abi çiğ al.
Ya bir sus be.
Şunu al ya. Evet arkadaşlar bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın, izlemeyi, paylaşmayı her zaman tekrardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.